Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece penaltı challenge yapacağız. Galatasaray ve ama Galatasaray'da sadece Icardi gelecek. Bakalım kim gelecekmiş. Dur Galatasaray'da. Icardi geldi. Fenerbahçe'den Ferdi geldi. Penaltı challenge'lardan. Bak bir birinci tur, ikinci tur ve final turu. Şu an ilk önce Icardi dörtte biter arkadaşlar ama herkesin bir bir Icardi bir sıfır. Ferdi. Ferdi vuruyor. Ferdi kaçırdı Ferdi. Ferdi'nin bir tane kırmızısı var arkadaşlar. Niye biliyor musun? Çünkü kaçırdı ya golü. Yani penaltılar mesela yüz yirmi oluyor ya, böyle penaltı atıyorlar yakında, işte kırmızı gözüküyor ya. Ve Icardi'den bir Icardi. Ferdi'den bir rövaşata golü gelecekmiş. Ama penaltılar rövaşata olmaz mı? Al işte gol attı. Rövaşata atarak gol atar. iki bir. Hayla hayla Icardi kazanıyor. Ve Icardi Icardi üç bir yaptı. Ferdi. Ferdi. Ferdi kaçırdı Ferdi. Şu an Icardi topun başında. Icardi dört bir yaptı. Şu an şu an Fenerbahçe yani Ferdi'nin son vuruşu. Ferdi dört iki dört iki. Birinci turu kazanan Icardi. Şimdi ikinci tur. Icardi'den başlıyoruz. Ben bir daha. Bir daha arkadaşlar. Şu an Icardi. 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 bir sıfır yaptı şu an Ferdi. Ferdi bir bir. Ferdi bir bir. bir bir. Ferdi. Icardi. Icardi iki bir. Ferdi. Ferdi. Ferdi yanlışlıkla oraya attı şu an. Icardi. Icardi üç bir. Ferdi. Ferdi üç iki yaptı. Icardi. Lan bir daha. Dik!
üç. üç, üç iki değil. Şu an dört iki oldu. Ferdi'nin son vuruşu. dört dört iki olmuştu. Ferdi dört üç. İkinci turun kazananı Icardi, yani Galatasaray takımı. Şu an final turu. Şu an Icardi takımı şu an. Icardi bir sıfır. Şu an Ferdi. Ferdi. Ferdi kaçırdı Ferdi. Ferdi kaçırdı. Icardi. Icardi iki sıfır. Hmm. Ferdi iki bir yaptı. Şu an Icardi üç bir. Ferdi kafa vuruşu atacakmış. Ferdi atamadı bu arada kafa vuruş. Icardi dört bir. Şu an Ferdi'nin son vuruşu. Ferdi atamazsa dört birlik oluyor şey. Ferdi kaybetti. dört bir oldu. Ve Ferdi elendi. Ferdi böyle çarpı. Çarpı Ferdi'ye ve Icardi kazandı. Ve kazanan Galatasaray takımı ve şampiyonlar Galatasaray kupası ve Galatasaray resmi olan ve kupa. Galatasaray! Tebrik ediyorlar her şeyi. Her şey için. Kaleye çektiler. Dırın dın dın dın. Dın dın.